Hazırız. Hazırız. Siz Sayın Merve Bonur hanımefendi hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan tamamen özgür iradenizde değerli misafirlerimiz ve kıymetli şahitlerimizin huzurlarında Sayın Mert Aydın beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi? Ben biraz uzatacağım. Eee hastalıkta, sağlıkta, zor günde, iyi günde, fakirlikte, zenginlikte. Evet. tebrik ediyoruz. Hep iyi gün olsun. Hep iyi gün sizlerle olsun. Evet, sevgili damadımız, siz Sayın Mert Aydın Beyefendi, sizlerde hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan, tamamen özgür iradenizle, değerli misafirlerimiz ve kıymetli şahitlerimizin huzurlarında, Sayın Merve Bolur, Beyefendiyle, hanımefendiyle <laughs> evlenmeyi kabul ettiniz mi? Son dişim ağzım meydan her şeyi dediğim on Son size evet. Yalnız evet biraz az mı geldi? Tam duyamadık sanki. Tam duyamadık. Duyduk mu şahitlerimiz? Duyamadık. Evet. evet. Harikasınız. Yalnız sevgili Mert, bundan sonra böyle yüksek sesle bağırmak yok. İlk ve son. Hayırlı olsun, alkışlıyoruz. Değerli şahitlerimiz, Sayın Nurettin Doğan, beyefendi, beyanları duyduğunuz şahit ediyor musunuz? Evet. Teşekkür ediyoruz. Sayın Çetin Yılmaz beyefendi şahit ediyor musunuz? Aynen. Ediyoruz. Aynen. Sayın Bülent Kuş beyefendi şahit geliyor musunuz? Evet, musunuz? Evet ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Sayın Behzat Gerçeker, beyefendi şahit geliyor musunuz? Evet ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Sayın Murat İşker, beyefendi şahit geliyor musunuz? Aynen. Evet. Teşekkür.